Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Yeni bir Clash of Clans videosu ile birlikteyiz. Evet, Ruslardan sonra İtalyanları da yenmeyi başardık. Güzel bir savaştı. elli altı elli üç bitti. yirmi kişilik bir savaştı. Şöyle gösterecek olursam dört yıldız alamadık. dört yıldızı da hadi bir tanesini daha alabilirdik ama yüzde doksan dokuzda kalmış. Güzeldi. Evet. Birkaç tane savaş göstermek istiyorum. Evet. sekiz level bir köy. Sevgi arkadaşımızın yaptığı bir savaş. Evet, biniciyle çıkartıyor klan kalesini. Sonra kenara çekiyor. Aslında kenara çekmesine çok gerek yok. İki tane zehir klan kalesini yok ediyor ama zehirleri hemen atmamak lazım. Yani ard arda atmamak lazım. Biraz bekleyip diğer zehirin etkisi geçerken atmak gerekiyor. Evet, yani güzel bir golem, büyücü Pekka saldırısı yaptı. üç yıldızını aldı. Güzel bir savaştı. Evet, sonra bakıyoruz. Alihan arkadaşımız zaten genellikle üç yıldız alan bir arkadaşımız. Evet, onun da taktiği yine biniciyle klan kalesini çıkartıyor. Orada zehir atıyor. Klan kalesini biraz yok ettikten sonra bir tane zehir aldığı için mecburen kenara çekiyor ejderi. Büyücüleri yok ediyor. Golemleri sallıyor. Ve güzel bir şekilde temizliğe başlıyor. Evet, yani güzel gitmiş. Orada bir golemlerin arkasından bir Pekka'nın ve büyücülerin gitmesi iyi olmuş. Pekka'nın teki kenardan gidiyor. Evet, saldırılar bu şekilde. Güzel saldırılardı. Evet, sekiz level köylere dalış mantığımız genellikle bu şekilde. Evet, on level onuncu sıradaki, yani Harun'la ben bunu üç yıldız aldım. Ejder'le daldım.
İki tane beş level yıldırım büyüsü, bir tane deprem büyüsüyle zaten hava savunmasının tekini yıkıyoruz. Bir tane öfke alırsak iyi oluyor. Çünkü ejderleri tam klan kalesi de çıktığı anda orada öfkelendirirsek orayı temizliyoruz ve klan kalemize de balon olaraktan savunmayı yok ediyoruz. Balonu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani balonlar savunmayı tamamen bitirdi burada. Neredeyse hepsini balonlar götürdü. Tabi balonları hava savunmaları ejderleri gördüğü anda atmak gerekiyor. Erken atarsanız balonlar hiçbir işe yaramaz. Evet, bu saldırı da bu şekilde üç yıldız oldu. Diğerleri bu şekilde. Sonra mesela yine gölgeyle benim yaptığım bir ejder saldırısı. Yine hava savunmasının tekini götürüyorum yıldırımla. Ejderleri salıyorum yukarıdan. Ejder saldırılarında kendinize uzak olan hava savunmasını yok ederseniz, ejderleri de ona yakın bir şekilde bırakırsanız rahatlıkla üç yıldız alabiliyorsunuz. Yani bu kadar da ejder fazladan kaldı. Evet, savaşımız bu şekildeydi. Ben birinciye daldım. iki yıldıza kaldım. Evet, güzel savaştı. Şimdiki savaşımız ise yeni bir savaş başlattık. Bir Türk klanıyla Kayı Obası diye. Evet, çekişmeli bir klan savaşı olacak. Şimdiden heyecanla bekliyoruz başlamasını. Evet arkadaşlar, köyüm dokuz levelde yavaştan fulleniyor. Yakında on levele vereceğim köyü. Barbar kralım ve kraliçemi biraz daha yükseltmeyi düşünüyorum. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.